Hoş geldiniz sevgili seyirciler. Bugün sizlerle beraber Shadow Fight Shades'a yepyeni bir etkinlik gelmiş. Oyun bittikten sonra artık etkinliklerle döndürmeyi hedefliyorlar galiba. Bu arada kanalımıza yenisiniz hemen aşağıdan abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenip paylaşıp da bize destek olabilirsiniz. Büyükanne Sakura bir yeni yıl kutlaması hazırlamıştır. Ama ailesinden birkaç kişi kayıptır. Neyse ki torunu onları bulmasına yardım edebilir demiş. Bu sanki büyükanne etkinliğine tanıdık gelmedi mi? Hayran kız falan filan. Heh. Ne ki bizi yeme yani. Neyse şurada bir on gün. Ha, büyükanne burada ekranlarda gördüğünüz gibi bir ninja şeyi var. Ondan sonra büyükanne var, çocuklar var. Tamam, devam diyelim. Sen mi aradın büyükanne? Elma hasadı bitmek üzere. Bu yıl iyi mahsul var. Çocukları da hurma toplamaya gönderdim. Belki onu herkes sevmediği için hepsini çalmazlar. Aa, zeki bir kızsın Keneydi. Ama bunu zaten biliyordum. Seninle başka bir şey konuşmak istiyorum. Yakında yeni yıl gelecek. Hangi yılda olduğumuzu hatırlıyor musun? Tabii ki büyükanne. Köyümüzün muhtarı olduğundan bu yana yüz sekiz yıl oldu. Bütün aileyi davetiye gönderdik. yüz sekiz mi? yüz sekiz yaşındaysa muhtar olduğu yirmide olsa yüz yirmi sekiz yüz elli yaşında var neredeyse. Ben de bununla ilgili konuşmak istiyordum. üç kişiden cevap gelmedi. Ryuji, Kenji ve neydi adı? Leopar. Amcan. Bu arada telaffuzları sallıyorum. <laughs> Bakmıyorum çeviriden e, isim telaffuzlarını, onun için kusura bakmayın. Endişelendim. Ya başlarına bir şey geldiyse ya da daha kötüsü ve aptalca bir şey yaptılarsa? Yani benden onları bulmanı ve parti için eve getirmemi mi istiyorsun? Ha ha, sen gerçekten de benim torunumsun. Sen gerçekten benim torunumsun. Hasadın geri kalanını sensiz halledeceğiz. Hadi şimdi git. Aptal Ryuji'nin Makakit ormanındaki şelalede eğitim yaptığını duydum. Merak etme büyükanne. Bana güvenebilirsin. Onların hepsini bulup eve getireceğim. Partide bütün aile olmalı. Evet, dövüşe başlamak için farklı bir enerji şekli burada barınıyor. Geri bir çıkalım etkinlik için. Yukarıda kitap ne? Ha. Yukarıda gölge tiyatrosu var. Adamlar bunun kilidini açmak için sonra diyelim. Tümünün kilidini açmak için kırk altı lira istiyormuş. Special Edition gibi keşke bu ana hikayenin de ücretli versiyonu olsaydı. Çünkü bir kere para verirsin ve seni zorlamadan oynarsın. Ben misal kendi seviyemde daha başlardayım. Farklı bir seviyede oyunu bitirmiştim zaten. Şimdi burada reklam izlemeler falan var. Çıkalım. Burada ödülü bir alalım. Devam diyelim. Bonusu izlemeyelim şu anda. Ekipman setimize bir bakalım. Ekipman setimizde yukarıda bir soru işareti gelmiş bu arada. Garip bir şekilde. Ve demir ocağında ufak bir değişiklikler yapılmış gibi. Bu arada şöyle bir şey var. Videolarda aslında buna ayrı bir video çekecektim. Misal şu ekipmanın sol üst köşesinde bakın gördüğünüz gibi buna tıklarsanız seviye düşürme özelliği var. Misal siz bu silahı beğenmediniz. Farklı bir silaha geçeceksiniz. O silaha geçtiğiniz zaman E, seviye düşürme sayesinde e, o silahı yükseltebilirsiniz. Yani buna harcadığınız puanları ona aktarabilirsiniz yani. Şimdi buraya değil de şuraya on günlük etkinliğe girelim. Yukarıdaki galiba on gün kalıcı bir etkinlik galiba. Aynen kalıcı bir şey. Etki etkinlik değil yani. Bu arada bu İngilizce'de de Kanada diye çeviriyormuş. Gerçi Kanada diye ülke olunca Kanada kuzenini arıyor. Ama birkaç tuhaf tarikatçı onu daha önce bulmuş olabilir. Ha, bölüm iki, bölüm üç. üç bölümlük bir yermiş. on gün yedi saat kalmış. Dövüşleyelim. Bakalım birinci bölümü bitirebilecek miyiz bu videoda? Hayatta kalma tarzıdır ama bizi sinir eden bir şey olur mu diyeceğim ama on roundlukmuş. Karşımızda burada da umarım set kasma yoktur yani. Alt üstü etkinlik oynayacağız yani. Vazgeç bundan. Canını yakmak istemiyorum. Uzaktan fırlatması lazım. Yok ya, ben şu zehirliği alayım bir. Dokundukça zehirleyeyim onu. İkinci round. Aile tarikatçısı. Ağzını kırayım. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Zaten menzilli atıcımız yok ki. Niye menzilliyle ilgili geç açılabilirdi. Ağzını kırayım ya. Kendini topla. Kennedy. Ya da Kanade. Kanedi. Lan biraz garip olacak ama. Şimdi fırlatma bıçakları maksimum silah mermisi vuruş hedefini bomba ekler. Yani bilmiyorum ya, fırlatma bıçakları olmadığı halde fırlatma bıçakları ile ilgili şeyler yapması biraz tuhaf yani. Gerçi bu oyunu bitmiş halinde oynamak lazım bunu galiba. Büyük annemi hayal kırıklığına uğratmayacağım diyor. Vazgeç bundan. Canını yakmak istemiyorum. Ağzını kırdım adamı, benim canım az. Ve beni uğraştırıyor. Yenileme hakkımız iki tane var. Basmak da istemiyorum. Kritik hasarı yüzde yirmi beş arttırmak yerine sağlık artı on değil. Aa bir dakika. Sağlık artı on sadece sağlığımızı artı on. yüzde on arttırıyor. Artı on da değil. Hep aynı şeyleri diyor. Güzel, mükemmel alıyoruz. Darbe almadan bunu indirdik. Tabii canımız bir de olsa güzel olacak. Bomba zamanlayıcısını geç. Sağlık art. Her baştan sağ. Oho, biz hapı yuttuk ya. Değişir. Ha, kalkan alalım. Kalkanla belki bir ihtimal bir tık yaşarız diye düşünüyorum. Bakalım yaşayabilecek miyiz? Dövüş. Büyükannemi aynı şeyler, tamam. Hayır. Kalkan vardı ama az canla bitirdik bu sefer de. beşinci rounda geldik. Şey, altıncı rounda geçeceğiz. Fırlatma silahlar yok. Sağlık diyor. Burada bir bug var bence ya. Hiç can doldurmayla ilgili bir şey de gelmiyor. Kıyafetlerine ağaç sembolü takan bu tuhaf insanlar da kim? Oldukça kötü ve saldırgan görünüyorlar. Onlarla konuşmaya denediğimde ise ejderhayı bulacakları ve çaldığı şeyleri geri alacaklarını söyleyip duruyorlardı. Ryuji neyi çaldı ve neden?
Ya gittik ya, ağzını kıracağım ha. Ücretsiz artı bir varmış, basalım. Umarım maxlar yani. Reklam izleyerek biraz daha şeydi ama. Ağzını kırayım ya. Öldün öldün öldün. Biraz zorluyor açıkçası. Bakalım e, bitirebilecek miyiz? Her on saniyede bir saldırı bloğunu hasar, sağlık art ya sağlık senin ağzını kırayım. Doldurma gel, doldurma. Artı yirmi, artı yirmi, yüzde yirmi, ben ne yapayım senin ağzını kıracağım. Ortadakini seç. Sinir ediyor oyun ya. Saçma sapan yetenekler açık duruyor. Hiç alakalı olmayan yetenekler. Ağzını kıracağım. Oho, çok fena vurdu. Güzel, yedinci roundu da geçtik. Geldik, hasar olarak alalım bir. Güzel şeyler var ama demin öldüm ya. Saçma sapan bir şekilde öldüm. Ama gel gör ki altıncı roundda çok saçma bir şekilde öldüm. Ondan sonra olana bakın siz. Adama hiç darbe almadan mükemmel yaptım. Garip bir şekilde. Reklam izlerseniz bu arada hadi kaç. Reklam izlerseniz de full can veriyor. Ya çok acele ediyorum bak yine ya. Güzel, sekizi de geçtik. dokuzdayız. Ya büyük ihtimal burada durdurup bir daha yeniden gelecek gibiyim. Kritik hasar elli diyor. Hadi bakalım, kritik hasar yüzde elliyi beş saniye boyunca ateş aurası tetikler. Kritik vuruşlar. Hmm. Onu alalım. Ateş aurası biraz... Aa bir dakika, can basma yerine geldik. Kennedy burada bir şey diyecek mi acaba? Kennedy burada bir şey demedi. O kan biçici. Kan biçici düşük seviyedeyken ağzını kırayım. Fullerseniz direkt Shadow Fight ikideki kan biçici oluyor. Tekmeyi kafasına vurunca sanki yerden çok hızlı kalkması bir garip gelmiyor mu size? Bak kafaya vurunca çak diye kalkıyor. Bu kadar hızlı kalkamaması lazım.
Öldün ablacığım, öldün. Mistik paralı asker. Aura sayesinde galiba onu bayağı bir şey yaptık. Her saldırı diyor. Neyse şu aura meselesine bir girelim. Girdik bari. Aura'ya girişelim. Aa, Ruji. Oğlum ben bunu Ruji ulan adını bakmıştım. Ah Kennedy. Merhaba, seni görmek güzel. O çılgınlar sana zarar vermedi değil mi? Merhaba Ruji. Seni bulmak için zarar vermesi gereken benim. Onlardan ne çaldın ve neden? Büyük annem daima hırsızlık yapmamamızı söylerdi. Hermit'in görünmezlik tılsımını çaldığımı düşünüyorlar. Ha ha. Tek yaptığım onu saklamaktı. Onlarla dövüşebilmek için beni bulmaları istedim. Ryuji, seni aptal. Ne olursa olsun artık kimse seni bulmaya gelmeyecek. Eve git. Olamaz. Bunun için çok emek harcadım ve sen her şeyi mahvettin. Eve sadece benimle iyi bir dövüş yaparsan giderim. Hadi bakalım. Bu kardeşleri teker teker dövük. Ağzımız ortasına yedik lan. İki dakika konuşturmadı. Öf Ryuji. Hermit'in birkaç numarası öğrenmiş. Büyük annem bundan memnun olmayacak. Evet, sandıkların olduğu yeri buldum. Tabii o da şöyle bulunuyor. Buradan silaha dokununca sizi zaten buraya atıyor. Aynen, bunun da dört yeteneği varmış. Sıra dışı müttefik. Bunu acaba aradaki sıra dışıyla şey arasında güç farkı olur ama e, biliyorsunuz ki her kartın özellikleri farklı. Misal benim şu kartımın biri seviye dört iken, misal şu silahımın seviyesi dört iken, bakın seviye dört iken kaç gözüküyor? yüz sekiz. Bu kart tek seviyeyken yüz sekiz olabiliyor. Ama bu, bu bunun demiyorum. Bu kart en düşük kart zaten. Bu demir e, doksan sekiz iken bu kart birinci seviyedeyken doksan dokuzdu yani. Onu da söyleyeyim. Sıfırlamak için sol köşedeki şeye bastığınız zaman oradan sıfırlayabiliyorsunuz zaten şeyleri. E, alttaki puanları almak için şunları. Tabii dokununca olmuyor ama neyse, geri gelelim. Müttefik olayını bilmediğim için şuradan anahtar alalım. Bir tane şey verdi. altmış ile açılıyormuş. Reklam izleyelim. Reklamı izledik ve gördüğünüz gibi çıkan şeye bak ya. Miğfer için bu bu arada. Miğferin yerine geçiyor. Saça takıyorlar onu. Naginata'nın sıra dışı kartı geldi. Yani hiç işe yaramayacak kartlar geldi cidden var ya. Şu an iki bin altı yüzüm yokmuş. Olsaydı buradan açılabilirmiş ama neyse, bu etkinlik gidici ama karakteri almak için uğraşıyoruz. Bu arada acaba bir dakika, bu ücretsiz şeyler varmış. Ha, paralar varmış. Onları da alacağım ben. Bir şey daha merak ediyorum. Bölüm ikide acaba yine veriyor mu? Burada sıra dışı müttefiğin yine veriyor. Her bölümde veriyor galiba da acaba iki kartı birleştirince bir seviye mi olacak? Yok uğraşma, sen üç yüz lira ver kurtul derecesine mi bir şey var acaba? üç yüz lira da değildi. Ha, iki yüz otuz dört lira verip kurtulabilirsin. İstersen oradan alıp da devam da edebilirsin gibisinden. Bilmiyorum ama müttefik olaylarını tam çözemediğim için bir şey diyemeyeceğim. Gördüğünüz gibi bu setin bir yıldız aldı ve normal sete göre bir yıldız almasından dolayı kırk beş, bakın. Bu altmış yedi. Büyük ihtimal ben bunu altın seviyeye getirsem bu setten e, zırhtan daha yüksek olacaktır. Bu arada bu tokayı merak edenler için şöyle kuşan diyelim. Miğferin yerine geçiyor bu. Saçı meydana çıkmış oluyor. Tabi miğfer, ha bir dakika, miğferimiz bizim düşükmüş. Bu sıra dışı toka sayesinde Hatta şöyle şunu seviye düşür diyelim. Hatta birinci seviyedeyken neredeydi miğfer? Miğfer yirmi beşe yirmi beşmiş. Max'ta kaçıydı bilmiyorum. Bastım yetmiş beş yetmiş beş. Aa bir dakika, bu ne? Bu ne? Ha bir dakika, bu daha yüksek olanı. Kuşan. Bu ondan daha düşükmüş. Tamam, bunu yükselten Max'ta yükselt. beşe kadar yükseliyormuş. Paramızın yüzde kaçını aldık bilmiyorum ama miğferimiz de yükseldi. Evet, geldik sonuncu boss'a, bakalım bu sefer alabilecek miyiz? Bu sefer diyorum ama her seferinde burayı tekrar etmek zorunda kalıyorum. Şimdi şöyle bir şey var. Ce-, şöyle özellikleri ufaktan göstereyim. Hatta böyle göstermem de belki anlarsınız. Bilmiyorum ama neyse. Yıldırım yüzde otuz üç, aura iki saniye. Aura'nın süresini arttırabiliriz. Ee, iki saniye daha hasarı yüzde on beş diyor. Bir dakika, Aura'nın hasarı ne oldu? Aura yüzde yüz, onun hasarı yüzde elli diyor. Onu anlamadım ama başka aura ile ilgili bir şey var mı? Burada ilk on saniye boyunca aura var. Çünkü menzilli silah mı alsam, aura mı alsam diye karşı. Çünkü bir aurayı açmamız için bir özellik yok. Yenile diyelim. Ve yenileyemeyeceğiz artık. Kritik hasarda aurayı çıkarma özelliği olsa da iyiydi. Çünkü auraya biraz yatırım yaptık ama elimizde patlayacak. Çünkü aura on saniyeden sonra auramız yok. Verebildiğimiz hasar care'imizdir diyeceğiz. Ve saldıracağız. Hadi be. Şimdik. Ağzını kırayım. Senin şey yap özelliğini bekliyorum. İki kere yapıyordun ya. Ablacım. A ah güzel. Savunmada olma. Ağzını kırayım. Ryuji karşısında son anda neredeyse az kalmıştı. Darbe almasak belki yenebilirdik. Şimdi Ryuji, Ryuji. Hadi bakalım. Güzel saldırı. Ablacım ne yapıyorsun ya? Aura da bitti. Güzel.
İşte bu. Ağzını kırdım senin. İyi bir dövüş istedim. Dayak değil. Uf, acıdı. Kardeş, böyle diyoruz adamı biz. Hak ettiğini aldın. Şimdi bunu tekrar yapmadan önce eve git. Orada S ile başlayan bir şey demek isterdim de neyse. Pekala pekala. Bana vurma. Yolu hatırlıyorum. Senin ağzını iyi dövdük ha. Dayağı hak etti. Sağlam dövdük. Bir dakika bekle. Kenji'nin nerede olduğunu biliyor musun? Değil mi? Hı, aa, evet. Aslında onu kısa bir sürede önce gördüm. Bu haydutlar insanların başına bela olduğunu, dağlarda bir kasaba var ve Kenji bu meseleyle ilgileneceğini söylemişti. Kenji tanıdık geldi açıkçası. Umarım kaybolmamıştır. Onun nasıl biri olduğunu biliyorsun. Hadi bakalım al diyelim. Küçük Kennedy görmeyeli ne kadar büyümüşsün. Seni görmek çok güzel. Seni de. Büyükannenin davetiyesini aldın mı? Anladım ama burayı öylece bırakıp gidemem. Haydutlar bu kasabanın halkını dirlik yüzü göstermiyor. Hiç değişmedin değil mi? Hala hatırladığım kadar iyiliksever olman beni mutlu etti. Biraz uçarı olsan da pekala yardım edeceğim. Planın var mı? Evet, haydutların gizli sığınağının yerini biliyorum. Sen dikkatlerini başka bir tarafa çekebilirsen ben de elebaşı Holly'ye saldırıp onun icabına bakabilirim. O sinsi kadın hak ettiğini bulmalı. Evet, şimdi birdeki ödüllerimizi bir topla diyelim. Mağazaya şuradan da giriliyormuş. Tabii burası biraz garip olduğu için şey yapamadım. Kestiremedim. Demir ocağında miğferleri yükseltme gelmiş. Sıra dışı oldu, yeşil oldu ama zaten bizim yeşilden daha yüksekte miğferimiz var. Küre gelmiş. Küreyi kuşanalım. Küre diyorum da büyü aslında. Büyüyü de maxladım. Başka kullanabileceğim bir ekipman yok gibi galiba. Yükseltilebilecek, yani şey yapabilecek ekipman da yok gibi. Hatta yükselt. Ha, altınımız, ha, para lazım. Ara sıra yenilginin kaçınılmaz göründüğünü, kötü zamanlar karşı karşıya kalırız. Böyle anlarda zor zamanlarınız yardıma koşmaya hazır olan müttefikleri unutma. Müttefikler. Kuşan. Şimdi ben anlamadım olayı biraz. altı saniye boyunca yangın silah ve fırlatma silahlarının hasarını yüzde yirmi düşman hasarını vererek çabuğu doldur demiş. Çubuğu dolduracağız. Şimdi denemek amaçlı şurada bir... Şimdi bizim bir bar var, onu doldurmamız lazım. O bar dolunca açılıyor galiba o karakter. O karakteri merak ediyorum ama o karakteri şu anlık teslim ol diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Onu merak edenler varsa bir sonraki videolarda onu da göstereceğim. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.